Hazreti Ömer döneminde salih bir genç vardı. Ömer bu gence bakar, ona hayran olur, onun salihliğine ve takvasına sevinir, kaybolduğunda onu soruştururdu. Bir gün güzel bir genç kadın onu gördü, gönlünü ona kaptırdı ve ona ulaşmanın bir yolunu aradı. Bunun üzerine bir yaşlı kadın ona bir hile öğretti ve şöyle dedi: "Ben onu sana getiririm." Sonra o yaşlı kadın bu gence gelerek şöyle dedi: "Ben yaşlı bir kadınım ve benim bir koyunum var, onu sağmıyorum. Bana bu konuda yardım etsen bunun için bir sevap kazanırsın." O dönemde insanlar sevap kazanmaya çok düşkündü. Bu yüzden genç kadınla birlikte gitti. Eve girdiğinde bir koyun göremedi. Yaşlı kadın ona, "Şimdi onu sana getiririm," dedi. Bu sırada güzel genç kadın onun karşısına çıktı ve genci nefsi için ayartmaya çalıştı. Ancak genç ondan uzak durdu. Allah'a sığınarak bir mihraba çekildi ve Allah'ı zikretti. Kadın defalarca ona yaklaştı ama başarılı olamadı. Umudunu kestiğinde yüksek sesle bağırıp şöyle dedi: "Bu adam benim evime zorla girdi ve beni nefsimden ayartmaya çalıştı." Bunun üzerine insanlar eve üşüştü, genci dövdüler ve bağladılar. Ertesi gün Ömer onu aradı, sonunda genci bağlanmış bir halde huzuruna getirdiler. Ömer şöyle dedi: "Allah'ım, onun hakkındaki zannımı boşa çıkarma." Gence dönerek, "Bana doğruyu söyle," dedi. Genç de tüm hikayeyi anlattı. Ömer, genç kızın komşularına haber gönderdi ve çevredeki yaşlı kadınları çağırdı. Genç, o yaşlı kadını teşhis etti. Ömer kamçısını kaldırdı ve "Bana doğruyu söyle," dedi. Yaşlı kadın hemen doğruyu söyledi. Bunun üzerine Ömer, "Hamdolsun Allah'a ki içimizde Yusuf'a benzer birini var etti," dedi. Bu hikaye genç adamın takvasını ve Halife Ömer'in adaletini gösteren güzel bir kıssadır.